Arkadaşlar bugün sizlerle ne parkına gidildik?
Recep Tayyip Erdoğan Kurulu Park.
Yanımda Bedir ama. Şimdi Seltap Mertgil'le buluşacağız. Mertgil taşın, tanıştıracağım.
Bakın ben Bedirhan.
Burası neresi?
Burası Yenişehir Artyol. Biz tek gidiyoruz.
Evet. Pazar.
Bak.
Ana. Ay evet.
Bak.
Elleme.
Bunu sonra tak. Saçların gözüksün. Gözükmüyor.
Gözükür mü?
Bak şöyle.
Şimdi. Elleme.
Kanka aşağı inir. Bunu annem vereyim. Aşağı inir.
Tamam.
Saçların. Benim saçım yok ya.
Valla. Valla.
Emre
Valla.
Emoğlu.
Aa geldiler. <laughs> Valla. Bunlar kocaman.
Bak şimdi Mert hava atıyor.
Mert videoda nasıl? La videoda ya. Gel la.
Kanka işte taşımıyor. <laughs>
Taşıyansın lan Allah sen.
Bak. Vay. Vay anam.
Efendim.
Oy oy oy.
Kanalımı gördün mü?
Bunları dolduracağız. Sonra ben. Anneannem de.
<laughs> Burada şey var.
Allah kolaylık versin teyze.
Lan bir susun lan.
Amaklıklar var. Allah kolaylık versin. Amca sen taşı. Yok.
Sakın videoda.
Tablet niye gelir?
Video. Kanalımı gördün mü? Ha mi?
Siz gidin siz, siz taşıyın.
Geç lan. Geç, poşet al lan.
Bu böyle kolumu ağrıdı ki.
<laughs>
Ben de ağrıdı ki.
Ben video çekiyorum da. Yürü lan yalancıya bak.
Ha bak ne dedim? Sizin park üstte kalır dedim.
Ma işte ben de burayı değil ama.
Sen dedin duraktan, ben sana dedim mi üstte kalır. Sen sen durakta ta altta.
Ben ne bileyim la. Koş koş.
Ya bak burada. Sen beni göster bakın. Beni göster.
Ben kaç.
Ben Bedirhan.
Beni bir göstersene kanka.
Benim de kanalım.
Benim. Hatta ver ama. La orası mı la? Ama orası. Karşıdaki dur arkadaşlar da ama gözükmüyor.
Kanka saçlarım gözüküyor.
Yürü la.
Kanka.
Gözüküyor evet. La saçların mı inmiş? Hala hala bana bak.
Dur bakayım kanka.
Az kalsın düşecekti. Tamam.
Kanka benim saçlarım. Elle bak çok yumuşak.
Onlar bir gelsin.
Arkadaşlar birazdan kapatalım. Tam parka geldiğimizde açalım.
Zaten am kan.
Biraz yardım edelim kanka. Biraz yardım edelim. He?
Şimdi arkadaşlar duraklayayım. Sonra geleceğiz hadi hoşça kal. Başladık. Şimdi mallar gidiyor. Mallara bak. <laughs> Koş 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 koş. Ha. <laughs> Oğlum güneşten göremiyorum lan. Zincirleri kırmışlar. Oğlum. La videoya el salla la.
Bir dakika dur.
Videoya el salla la.
Beda ne yapıyor?
Ben de videoya el salla. Mala bak.
Ufuk ya dur inim aşağı sana sallayacağım.
Ufuk sen beni de Ve ben boyumu bile geçir. Kanka ben koyup gelirim. Arkadaşlar bu videomun sonu. Şimdi hadi hoşça kalın. Arkadaşlar ne oldu lan? Hadi. Dur arkadaşlar.